Arkadaşlar yeni bölüme daha hoş geldiniz. Ben Arda. Ev tasarımını tanıtacağım. Yanımda Miray var.
Merhaba arkadaşlar.
Girelim. İlk önce şu küçükten başlayalım. Bu benim evim arkadaşlar. Girişi böyle.
Ama bu arada bir şey söyleyeceğiz.
Köpeklerimiz de bunlar.
Arada bir şey söyle şuna yani yapacak mı? Ee, siz e, yorum atacaksınız bize. Hangi ev güzel diye.
Ha işte ha ha hangimizin evi güzel diye. En çok benimkisi geldi mesela. Benimkisi beğenildi. Ev, evin içi böyle. Şöyle kapatayım.
Yok, daha hiç kimse gelmedi. Onlar da benim köpeklerim vardı.
Orada Miray istedi şöyle rengi pembe mor olsun diye tasmalı. Böyle burası da Miray'ın evi. Böyle girişi var.
Çok şatafatlı ve çok iğrenç bir ev olacak kesin.
Böyle giriyoruz. Böyle de burada çalışma masası var. Böyle yani buradan da girebilirsiniz isterseniz. Diyeceğim de buradan giriş yok. Boş ver. Burası da onun mutfağıymış. Burası da yataklarıymış, havada yatak.
Balkon da var.
Balkonda bu çok uzun balkon. Böyle kafatası varmış. Arkadaşlar siz yorumunuzu atın. Yorum yorum kısmından.
Bunlar da benim köpeklerim.
B H. Evet ben söyledim onu. Yorumunuzu atın siz yorum kısmından. Hangi, hangimizin evi daha çok beğenilirse yani o kazanacak yarışmayı. Hemen çok uzatmadan bay bay.
Lütfen yorumlarınızı atın ve e, bir de
Like atmayı ve de beğenmeyi unutmayın. Bay bay.